Değerli arkadaşlar, çok değerli basın mensupları, Zafer Partisi bundan 7 ay önce kuruldu ve partimize yönelik çok uzun süre çok ağır bir ambargo olmasına rağmen Zafer Partisi Türk siyaseti üzerinde derin etkiler yapıyor. Zafer Partisi kurulduğu zaman Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'da geçen sene gerçekleştirdiği Suriyeliler Çalıştayı sonrasında hazırlamış olduğu raporla sığınmacılar meselesini nasıl halledeceğini Türk kamuoyuyla paylaşmıştı. Göç ve Entegrasyon Bakanlığı'nı kurarak Suriyeli sığınmacılara vatandaşlık vereceklerdi. AK Parti ise 2018-2023 entegrasyon planını yürürlüğe koymuş, Türk milletini Suriyelilerin Türkiye'de kalmasına ikna etmeye çalışıyordu. AK Parti aynı zamanda yüz binlerce Suriyeli'ye de vatandaşlık vererek demografik yapımızı Türk milletinin aleyhine tasfiye etmeye başlamıştı. Zafer Partisi'nin kurulmasından sonra CHP Genel Başkanı Kılıçdaroğlu Zafer Partisi'nin tavizsiz, kararlı, sistemli, sığınmacı ve kaçakları vatanlarına geri yollayacağız politikasından korkmuştur. Ve bu korkuyla ben de yollayacağım, ben de yollayacağım diyerek el kaldırdı. Birkaç gün sonra da ekledi. 2 yıl içinde yollayacağız. Nereden çıktı bu 2 yıl? Daha bir hafta öncesine kadar Göç ve Entegrasyon Bakanlığı'nı nasıl kuracaklarına dair 150 sayfa rapor hazırlayan bir parti nasıl oldu da bir hafta içerisinde 2 yıl içinde yollayacaklarına dair bir plan hazırladı? Hazırladı mı gerçekten? Hayır, böyle bir plan yoktu ama Kılıçdaroğlu'na yollanmış bir mektup vardı ve bu mektupta 2 sene hazırlık sonrasında geri dönüş başlayabilir yazıyordu. Raporu iyi okumayan Kılıçdaroğlu o 2 sene hazırlığı 2 senede geri dönüş olarak kamuoyuyla paylaştı. Bu durum başlı başına bir trajedidir. Ana muhalefet partisi Ünvanı taşıyan bir partinin genel başkanının Türkiye'nin en ağır sorunu, milli varlığımızı tehdit eden bir gelişme karşısındaki durumu budur. Tabii Kılıçdaroğlu bu 2 yılda geri yollayacağız açıklamasının arkasında da duramadı ve sadece gönüllü olanlar geri dönecek dedi. Kimsenin gönüllü olarak geri dönmeyeceğini biliyoruz. Sayın Kılıçdaroğlu'na sesleniyorum. Türk milletine karşı dürüst olun. Sizin sığınmacıları, kaçakları yollama gibi bir niyetiniz yok. Türk milletine karşı dürüst olun Sayın Kılıçdaroğlu. Siz sığınmacıların geri dönüşüyle ilgili zerre kadar bir duyarlılık taşısaydınız, ilgi gösterseydiniz, Mart 2016'da Şam'a gidip Beşar Esad'la görüşen ve o zaman Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olan eski Dışişleri Bakanımız Sayın Şükrü Sina Gürel'in döndükten sonra sizinle görüşmek için randevu istemesine rağmen 4 ay randevu vermediniz ve görüşmediniz. Beşar Esad'ın ne söylediğini merak dahi etmediniz. Ve daha da trajiği, Sayın Şükrü Sina Bey'i davet ettiğinizde ona şöyle söylediniz. Binali Yıldırım, Şükrü Sina Bey Şam'a gitmiş. Acaba yeni bir şey var mı diye size sorunca davet edip dinleme ihtiyacını hissettiniz. Onun için vatansever CHP seçmenine, Türk milletine yalan söylemeyin. Değerli basın mensupları, öte yandan AK Parti'nin de Suriyelileri yollamak gibi bir politikası asla yok. Erdoğan Suriyelileri geri yollamayı ilk günden itibaren düşünmüyor. Erdoğan'ın hedefi Türk milletini uyutarak, uyuşturarak, tepkisizleştirerek ve çaresizlik içinde vatanını paylaşmaya razı etmektir. Bir yandan Suriyelilere vatandaşlık verirken diğer yandan da Türk milletini yollarız, bakalım gönüllü giderlerse giderler, yollamayız laflarıyla oyalamıştır. Daha 2 hafta önce bütün kamuoyu önünde sığınmacıları geri yollamayacağız açıklamasını yapan Erdoğan'ın Şimdi dün itibariyle gönüllü olanlar gidecekler ifadesini kullanması da hiç samimi değildir. Ancak nasıl Zafer Partisi Kılıçdaroğlu'nu gönüllü geri dönüş noktasına getirdiyse Erdoğan'ı da gönüllü geri dönüş noktasına getirmiştir. Ancak şunun altını çizelim. Büyük Türk milleti bu konuda ne Kılıçdaroğlu'na ne Erdoğan'a zerre kadar güvenmiyor. Haklılar da güvenmemekte. Çünkü Türk milleti Suriyeli sığınmacıları, kaçakları, Afgan kaçakları, Pakistanlı iklim mültecilerini geri yollayacak tek partinin Zafer Partisi olduğunu anlamıştır. Zafer Partisi sesi duyulmayan, sözü dinlenmeyen ve kendisi dışlanan Türk milletinin sesi olmuştur. Zafer Partisi Anadolu Kalesi projesi ile Türkiye'de yaşayan ve sayıları 8 milyona aşan sığınmacı ve kaçağı bir sene içerisinde vatanlarına geri yollayacaktır. Çünkü biz hazırlıklarımızı yaptık ve yapmaya devam ediyoruz. Bu çerçevede Zafer Partisi olarak Şam hükümetiyle sığınmacı ve kaçakların geri dönüşü için görüşme sürecini başlatıyoruz. Adana mütabakatını imzalayan hükümetin Devlet ve Dışişleri Bakanı olan Sayın ŞükrüSinaGürel Zafer Partisi'ne katılmıştır. Yarın Dışişleri Bakanlığı'yla Suriye İşleri Genel Müdürlüğü ile partimizin yetkilileri bilgi vermek için ilk görüşmeyi yapacaklardır. Bunu takip eden süreçte Sayın Bakanımızın başkanlığında bir heyet Şam'da ilgililerle görüşmek üzere diplomatik temas sürecini başlatacaktır. Şimdi sözü Sayın Bakanıma vermek istiyorum. Sayın Bakanım buyurun.
Çok teşekkür ederim Sayın Genel Başkanım. Sağ olun. Atatürk ilkelerine, Cumhuriyet'in temel ilkelerine sadık kalan ve onlara en önde sahip çıkan Zafer Partisi'ne katılmaktan büyük onur duyuyorum. Bu dün itibariyle üyesi bulunduğum eski partimden, Cumhuriyet Halk Partisi'nden ayrıldım ve bugün bu huzurunuzda Sayın Genel Başkan'ın açıkladığı gibi Zafer Partisi'ne katılıyorum. <clears throat> Bundan sonra eğer naçizane bütün gücümle Zafer Partisi'ne ve Türkiye'nin temel sorunlarının çözümüne küçücük katkılarım dahi olsa hepsini gerçekleştirmekten yine onur duyacağım. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Hayırlı olsun, kutlu olsun.
Sağ olun.
Evet, sorularınız varsa sorularınızı da alabiliriz. Buyurun.
Parti programınızın 236. sayfasında Orta Doğu'da sorunların çözümüne ilişkin politikaların ABD ile birlikte geliştirilmesi gerektiğinden bahsediliyor. Ama bu sığınmacı sorununun da ABD'nin saldırdığı ülkelerde çıktığını biliyoruz. Bu konuda değerlendirmeniz ne olur? Bir bunu
Sadece ABD ile değil, bütün bölge ülkeleriyle, Rusya'yla, Avrupa Birliği ülkeleriyle, İsrail'le, yani çok taraflı diplomasiyle yapılır. Amerika Birleşik Devletleri'nin mevcut tutumunun Türkiye'nin menfaatleri aleyhine bir politika olduğunu biliyoruz ve bu politikaları kabul etmemiz de mümkün değil. Suriye'nin toprak bütünlüğü Türkiye'nin toprak bütünlüğüdür. Suriye'nin kuzeyinde kurulacak bir PKK-İstan'ın temelleri atılıyor ve amaç Büyük Kürdistan'ı kurmak. Büyük Kürdistan'ı kurmak için de Suriye'nin önce Irak'ın kuzeyini böldüler, oraya bir Barzanistan yetiştirdiler, yerleştirdiler. Şimdi bir PKK-İstan yerleştiriliyor. Sıra Türkiye ve İran'a getirilmek isteniyor. Biz Zafer Partisi olarak Türkiye'nin bir iç karışıklığa sürüklenmesinin önündeki tek set politik direnç noktasıyız ve öyle olmaya da devam edeceğiz hanımefendi.
Bir sorum daha olacak. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun açıkladığı verilere göre Türkiye'ye gelen sığınmacıların suç oranları genel suç oranlarının yarısı düzeyinde. Bu verilere ilişkin değerlendirmeniz ne olur? Sizin bilginiz var mı?
Sayın Süleyman Soylu doğru söylemiyor.
Altını çizerek söylüyorum. İçişleri Bakanlığı'nın bu konuda vermiş olduğu bilgilerin tamamı yalan. Manipülatif bilgiler. TÜİK'in rakamları ne kadar doğruysa İçişleri Bakanlığı'nın ve Göç İdaresi Genel Müdürlüğü'nün rakamları da o kadar doğru. Örnek, 500 bine yakın Suriyelinin geri döndüğünü söylüyorlar. Dönen sayısı Birleşmiş Milletler rakamlarında 100 bin. Başka bir soruya gerek yok bunda. Teşekkür ediyorum. Buyurun.
Açıklamanızda Suriye ile diplomatik temasları başlatacağız dediniz ama sadece Suriye değil, şunu sormak istiyorum. Şimdi Suriye ve diğer komşu ülkelerle iltica edenleri iade etmek için görüşecek misiniz? Temaslarınız olacak mı? Görüşmüyorsanız nasıl iade süreci olacak?
Suriye ile başlatacağız. Çünkü Türkiye'de 5,3 milyon Suriyeli var. Ve önce Suriye rejimiyle görüşüp bu sürecin tasarlanması gerekiyor. Bazı noktalarda karşımızda muhatap yok ama zaman içerisinde onların da oluşacağını düşünüyoruz. Bazılarıyla da Suriye'den daha sonra temasta bulunacağız. Evet.
Şunu da sormak istiyorum. Şimdi aslında arkadaşımız sordu ama bu parti programınızda ABD ile müttefiklik konusunu. Ama şu şekilde sormak istiyorum. Şimdi iki ülkenin de ortak çıkarları olduğunu vurguluyorsunuz. Ama Amerika Birleşik Devletleri'nin Irak, Suriye, Türkiye ve Orta Doğu'yu parçalamak istediği ortada. Bu konuda Türkiye ve Amerika Birleşik Devletleri nasıl ortak politikalarda buluşabilecek?
Bırakın nasıl buluşabileceğimizi biz gösterelim. Eğer Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'nin menfaatlerini kabul etmezse, ki uzun yıllardan beri kabul etmiyor, çünkü kabul ettiremiyorlar. Biz Zafer Partisi olarak kabul ettirebilecek dış politikayı izleyeceğimizi görüyor ve inanıyoruz ve biliyoruz. Bazıları bizim izleyeceğimiz dış politikayı ileride ders olarak kitaplardan okuyacak.
Bir de şunu sormak istiyorum.
Tamam.
Sayın Bakanımıza yani geçmişte Beşar Esad'la yapılan bir görüşmeden bahsettiniz. Bu konuda diplomatik temasları başlatmakla birlikte aslında perde arkasında ileteceksiniz ama bugün bu toplantıda o görüşmeye ilişkin bir paylaşımınız olacak mı?
Hayır, bu aşamada olmayacak. Ama ileriki süreçte basını bilgilendireceğiz bu konuda.
Teşekkür ederiz.
Yani biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Başka soru var mı? Peki arkadaşlar, çok teşekkür ediyoruz. İyi günler diliyoruz.